Buraya da kamera koymuşlar. Herkesin vücut ısısını ölçüyorlar. Biraz dikkatli olmam lazım. Şöyle ta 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 tam sushi. Sizinle bir pazar günümüzü paylaştık.
네, 감사합니다. That is the NC Korea biggest game company. And the front, that is Hanwha. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ben Jongmo.
Ben Özlem. Şu an Yang's Bubu kanalındasınız. Jongmo sizlere şu an nerede olduğumuzu söyleyecek. Where are we now?
판교.
Where is Pangyo?
성남 판교.
Şu an Pangyo'ya geldik. Biliyorsunuz Güney Kore'deki parkların hemen hemen hepsini kapattılar koronavirüs yüzünden. Where are you going? Ama Jongmo dedi ki burası bir iş alanı. Bu yüzden buradaki parkı kapatamazlar. Burada sakuraları görmeye gidelim. Şu an gözümün önünde muhteşem sakuralar var. Ve şöyle etrafta size göstereyim. Oo. İnsanlar çocuklarıyla gelmişler. Kaykay falan kayıyorlar. İnanılmaz bir ortam var. Burası hakkında daha fazla konuşmak istiyorum. Çünkü ben buraya bayıldım. Jongmo buraya geleceğimi söylediği zaman ben Pangyo'nun gelişmiş bir yer olduğunu biliyordum. Ama kesinlikle bu kadar geliştiğini tahmin etmiyordum. Burada pek çok şirketin ana binası var ve burası inanılmaz gelişmiş bir ticaret bölgesi. Ben gerçekten bu kadar olmasını beklemiyordum. İnşallah 5 sene sonra hem Jongmo hem ben burada iş bulup burada yaşıyor oluruz. Ben buraya bayıldım. Hani daha geleli 10 dakika falan oldu ama şu hali bile benim için yeterli. Şöyle cherry blossom'ları da görüyor musunuz? Muhteşem gözüküyorlar. Aa, çok güzel bir gün olacak, right? It's gonna be wonderful, wonderful day today.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Burası efsane güzel. Herkes deli gibi fotoğraf çekiyor, fotoğraf çekiliyor. Gerçekten muhteşem bir yerdeyiz şu an. Right, Mutlu?
Evet, evet.
Aha, çok güzel. So cute, right? Ay. Sizlere neden buraya bayıldığımı ve Seul'ü hiç sevmediğimi anlatmak istiyorum. Seul inanılmaz eski bir şehir. Seul is really old city, right? That's why, bu yüzden bütün evler çok eski, bütün yollar, sokaklar çok eski, bütün yani ana caddeler çok geniş. Belki hani 5 şerit var ama herhangi bir mahalle arasına girdiğinizde gerçekten hiçbir şekilde yürüyemiyorsunuz bile. Arabalar karşılıklı park ediyor. Ben araba kullanırken arabaya çarpmamak için çok korkarak geçiyorum. Yayayken de kendimi araba gibi park edip arabanın geçmesini bekleyip ondan sonra yürümem gerekiyor. Yani bir insanla bir araba aynı anda bir yolda yürüyemiyor. Çok dar, çok eski ama burası inanılmaz yeni. Bütün caddeler geniş, bütün her şey insan yaşamına uygun bir şekilde tasarlanmış sonradan yapıldığı için. So this is kind of design city.
Yes, new town.
Yeni bir şehir ve her şey insanların ihtiyacına göre tasarlanmış. Yani eski şeyin üstüne yıkıp ya da ufak bir alanda bir şeyler yapılmaya çalışılmamış. O yüzden ben buraya aşık oldum. Gerçekten inşallah, inşallah 5-10 sene sonra burada yaşarız. Ve Jongmo da ben de bu bölgede bir iş buluruz. I really want to work in here. And live in here.
Okay.
What do you think about it?
I think here is quite okay, new town, but here the when they first time to make it Pangyo reason is for out of the Gangnam the company moved to Pangyo. That's why they made it.
Yeah, that is like here is expensive because here is business area.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Burası gerçekten çok güzel bir yer. Allah'ım, aşık oldum galiba.
Dün biz ev bakmak için Yatap'a gitmiştik. O vlogu mu daha önce yüklerim yoksa bunu mu daha önce yüklerim bilmiyorum. Jongmo dedi ki hazır yolumuzun üzeriyken işte İME ve diğer istasyonların olduğu yere de bakalım. Şimdi o yol üzerinden gideceğiz. Sizlere de gösteririm. Dediğim gibi ben Seul'ü hiç beğenmiyorum. Çok eski bir şehir, sokakları daracık, binalar çok eski. O yüzden çok da uzak olmayan bir yere taşınmayı düşünüyoruz Gyeonggi-do'da. Bundang bizim için hem çok uzak hem çok pahalı şu an için. Buraya kesinlikle gücümüz yetmez ama Yatap taraflarına bakabiliriz diye düşünüyoruz. İnşallah gelecek zamanda, gelecek yıllarda burada yaşarız. Right, Tuttu? I really wanna live in here. Now we can't because it's too far, too expensive, but at the future, I hope we will live here. 가자!
가자!
Benim asıl favori mekanım olan Vire'ye geldik. Burada E-Mart Traders var. Oraya gidip alışveriş yapacağız. Buraya da kamera koymuşlar. Herkesin vücut ısısını ölçüyorlar. Burası inanılmaz büyük bir yer. Her şey satılıyor. Deniz yatağından buzdolabına. Şurada televizyona. Aklınıza gelebilecek her şey var. Şurada PlayStation var. Onların yanında kozmetik ürünleri var hatırladığım kadarıyla. Bebek yemek makinesi. Bunlar çok tatlı. Burada Nivea'lar falan var. Burada satılan her şey büyük boy. <laughs> Böyle mesela kaçlı bu 12'li falan satılıyor. <laughs> Ellerimizi dezenfektanla temizledik. Eve gidiyoruz. Şimdi eve geldik. Ellerimizi yıkadık. Sizlere neler aldığımızı göstermek istiyorum. İlk olarak şununla başlayalım. Dediğim gibi oradaki her şey çok büyük olduğu için her şeyden çok çok almanız gerekiyor. Bir nevi perakende satış gibi diyebiliriz. Şimdi bu şöyle pankek diyor. İçinde bal var. Jongmo sabahları bunu yemeyi gerçekten çok seviyor. Sadece mikrodalgaya atıyorsunuz. Bir dakikada hazır bir kahvaltılık. Bu yüzden bunu aldık.
Şurada mango var. Dondurulmuş mango. Güney Kore'de her türlü meyvenin dondurulmuşunu her zaman bulabiliyorsunuz. Özellikle tropikal meyveleri ben gerçekten çok seviyorum. Bu da böyle gözüme uygun geldi. Hem de normalde ben mango suyu içmeyi falan da çok seviyorum. Ama aldığımız zaman bitiremiyorum. Bu şekilde dondurulmuş meyve olarak <laughs> aldığımızda en azından mikserden geçirip canımın istediği zaman kendime yetecek kadar yapabilirim diye düşündüm. Muhtemelen bu büyük paket bana 3 ay falan gider. Şöyle 3 litrelik bir süt aldık. Ve tabii ki süt aldıysak yanında mutlaka muz almışızdır sabah muzlu süt içmek için. Jongmo mantar yemeyi çok seviyor. O yüzden mantar aldık. Ben bu şekilde hazır salataları çok pratik buluyorum. Üzerine domates, salatalık falan eklediğinizde hemen 5 dakikada hazırlanmış bir öğün olmuş oluyor. O yüzden şöyle ikili hazır salata aldık ki Güney Kore'de eğer siz marulu ya da işte burada şey var, kapya biber gibi biber var. Ondan sonra ne var? Başka yeşillikler falan var işte. Bunların hepsini tek tek almaya kalktığınızda çok daha pahalıya denk geliyor. Bu şekilde aldığınızda daha ucuza denk gelmiş oluyor. O yüzden böyle aldım. Sonra şöyle bir tavuk aldık. Bu tavuk da diğerlerine göre daha uygun fiyatlıydı. O yüzden aldım. Şöyle 1,5 kilogramlık bir domates aldık. Domates Güney Kore'de gerçekten çok pahalı. Bu 1,5 kilogram olarak satıldığı için yani normal markete gidip 500 gram ya da 750 gram aldığınızdan çok daha ucuza denk geliyordu. Şimdi sıra geldi bu alışverişte beni en çok mutlu eden şeyi göstermeye. Birazcık dikkatli olmam lazım. Şöyle ta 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 tam sushi. Benim canım çok uzun zamandır sushi çekiyordu. Biz normalde Güney Kore'de sushi, sashimi böyle şeyler pahalı olduğu için all you can eat sushi restoranlarına gidip yiyorduk. Ama bu koronavirüs çıktığından beri hiç sushi yemedik. Benim de canım çok uzun zamandan beri sushi çekiyordu. Yaklaşık bir haftadır böyle sushi sushi diye ağlıyordum. Gitmişken bunu aldık. Burada gerçekten sushi, sashimi falan tarzı deniz ürünleri ya da balık ürünleri artık nasıl derseniz çok uygun fiyatlı oluyor. O yüzden çok memnunum. Şimdi bugün akşam yemeği olarak bu sushi yiyeceğiz. Biz Tayvan'dayken haftada 2 hatta bazen 3 gün sushi yemeye gidiyorduk. Çünkü Tayvan'da yiyebileceğimiz en ucuz şeylerden biri sushi'ydi. Hem sağlıklı hem ekonomik olduğu için bizim favorimizdi. Biz sushi yemeye o yüzden çok alışkınız. Gidip take out sushi almak McDonald's'taki en ucuz menüyü yemekten, hatta bazen ucuz bir restoranda yemek yemekten daha uygun fiyatlı oluyordu. Biz demin sushi yerken onun da hesabını tuttuk. Tayvan'da yiyebileceğimiz en maksimumu yediğimizde dahi şimdi bu eve alıp yediğimiz sushi kadar tutmuyor. Gerçekten Güney Kore'de sushi, sashimi bu tür şeyler çok pahalı.
Neyse, bu videoda böylelikle sonlanmış oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizinle bir pazar günümüzü paylaştık. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü sizin destekleriniz bizim için gerçekten çok önemli. Bizi motive ediyor, mutlu ediyor. Lütfen bunu bizden esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.